Bak.
Senden başla mesela.
He.
Şuradan başlayın.
Başla, oradan başla. Lakapları say bayım. Bu köyde hangi lakaplar var?
Ferhat Dana.
Bak, bak, bak. Bak, bak, sülale diyor, sülale diyor.
Sülale mi?
Lakap, lakap. Sülale ayrı.
Lakap diyor.
Yiğit lakabıyla anılır biliyorsunuz.
Patatesin Korap Bekir.
He. Tamam.
Cinci Abbas'ın Mılla.
He.
Kütçehalli Kelamet. Hızarcıların Ağır Sanayi. Hasan Nacar. Cümelerin Ayhan Demirkaya. O da cümelerden de. Mesut Duman.
Ayakkabıcı, ayakkabıcı.
Hı?
Ayakkabıcı.
Ayakkabıcı.
Cahit'i unuttun, Cahit'i, Cahit'i rakibim o işte. Cahit'i unuttum.
Ya, Cahit İdareli.
Nasıl?
Babama dirim seni.
Diye babayın dizine lokum çökmüş, o geleydi.
Babam yok o.
Ondan sonra imamımız çok iyi, Allah işini rast getirsin. Muhtarımız da iyi.
Okul müdürümüz.
Hı?
Muhtar kötü arkadaş, kötü kötü söyle.
Yok ya, kötü demedik ya, Allah Allah demedik.
İyiydi arkadaşlar.
Peki bu köyde kimler muhtarlık yaptı? İsimlerini bir say bakayım hatırladığın kadarıyla.
İsim mi? Dur bakalım. Hasan Coşkun.
He.
Alavuz'u bilmiyor musun?
Yok. Alavuz benim yaşadığımdan da bileyim ben ya.
Hacı Duran Öcalan.
Hayduran Öcalan, Arif Çınar, Yusuf Te Taştan, Mehmet Göçmen, Aha.
Taş'tan. Mehmet Göçmen. Necati Altıntaş.
Necati Altıntaş, Ali Karagülle, Ahmet Bostancı.
Ali Karagülle.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Çok yaşlı, çok yaşlı.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Tamam. Evet sevgili izleyicilerimiz, e, Yolkara Kaya Köyü'nden yine bir e, abimiz var. Seni tanıyalım abim.
Benim ismim Hasan Naçar. Samankaya köyünde hızarcılık yaparım. doksan yılından bu tarafa.
Evet.
Azıcık sakin olalım da.
Peki biraz köyden bahsedelim abim. Köyün düğünleri nasıl oluyor? Özellikle bu köyde örf ve adetleriniz nasıl oluyor? Hangi gün başlıyor ve düğünlerde neler yapılıyor?
Genellikle köyümüzde düğün dört gün sürer.
Dört gün.
Evet.
Neler yaparlar? Birinci gün neler yapılıyor? İkinci gün neler yapılıyor?
Şimdi e, tabii ki birinci gün bayrak dediğimiz bayrak kalkar.
O zaman cuma günü cumadan sonra mı başlıyor?
Cuma günü, e, Cuma günü akşam kaldıran da olur. Artık bugünlerde kısaltıldı. İki gün, üç gün düğün yap, yapma şeyleri başladı. Öyle uzun eskiden dört gün, beş gün yaparlardı.
Evet.
Şimdi artık iki gün, üç gün fazla sürmüyor yani.
Uzun mu var diyecek.
Ee, birinci günde bayrak kalkar, ikinci gün işte kına yakma yaparlar. Ondan üçüncü günde, dördüncü günde gelin alma olur. E, düğünlerde de çok silah sıkarlar. Tabii ki ben bundan da şikayetçiyim biraz.
Evet.
Bunların olmaması daha iyi.
Böyle üçüncü, evet, çok silah kullanırlar, çok
İsraf mı diyorsun? Ee, genellikle Sivas tarafında düğünlerde yapılıyor bunlar.
yapılıyor. O da çok iyi bir şey olmadı.
Eskiden düğünlerde suya basarlardı. Burada öyle şeyler var mı?
He, onlar vardı da kalktı artık. Şimdi burada böyle bir e, şöyle bir şey var. Kına gecesi günü olur veya düğünün son günü işte son akşamında gençler arasında bir toplanırlar.
Evet.
Bir e, kadın kıyafetleri giyerek e, oyun çıkarırlar, oyun oynarlar.
Evet.
E, bunları işte e, damadın babasını çağırırlar, kardeşlerini çağırırlar. Bunlardan biraz para alarak bunlar da bir oyun çıkarırlar.
Evet.
Öylece bir şenlik olur gider.
Ee, gelin getirirken yol kesme
Gelin gelirken de yol kesme olur. O da olur. Artık şimdi gençler pek de şey yapmıyor. Yani bu köyden giden çok kesmez de gelenlerin önünü keserler. Öyle pek pek de kalmadı yani yol kesme işi. Var da yine de nadiren çocuklar.
var mı çoluk çocuk?
Var, çocuklarım var.
Nerede çocuklar, neredeler?
Vallahi çocuklar, beş tane çocuğum var, elini öper. Bir tane kız çocuğum var, o Kayseri'de. Bekar. Bir tane oğlum var, polis, İstanbul'da. Bir tane oğlum var Şarkışla'da, torna demir dükkanı var.
Evet.
Orada çalışıyor. Bir tanesi üniversite okuyor. İşte bir tane kızım da var evde. O da dışarıdan iki yıllık üniversite okuyor. Beş tane çocuğum var böyle.
Evet. Torun var mı peki?
Torunum yok. Evli çocuklarım yok.
Evet. Anladım. Şöyle köylülere, gurbette yaşayanlara bir selam gönder.
Ee, bütün gurbette olan arkadaşlarıma, büyüklerimin elinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum.
Şey mi oğlum?
Burada bu ekibe bizi gelip burada yardım ettiği için, bizi buralara size ulaşmamızı sağladığı için sizlere de, o ekibe de çok teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Başlayabilir miyiz abiciğim? Siz başlarsınız.
İstediğin zaman başlayabilirsin.
Buyurun, siz buyurun.
Bizim çekimlerimiz doğaldır.
Evet.
Rahat oluyorsun.
Çok güzel.
Relax.
Evet.
Evet. Yanımızda yine Yolkaya.
Köyün ağzası Samankaya Köyü.
Yolkaya, Samankaya.
Evet, Saman Kaya Köyü.
Kaya Köyü.
Yolkaya Köyü'nü de var.
Demin de dedin Yolkaya, ben de de dedin de ben.
Sen de dedim değil mi?
Evet.
Demek ki
Samankaya.
Samankaya.
Yıldızeli'nin var ya, orada çekim yaptık o köyde.
Olabilir ya tabii.
Evet, yanımızda yine bir abimiz var. Kendini bir tanıt abim.
Köyün ağzasıyım ha.
Köyün azasıyım ben. Şu dört yıldır bu muhtarla beraber yine görev yaptık. Şu anda yine görevdeyiz.
Evet.
Arkadaşımızla beraber, muhtarımızla her ilgileniyor, gidiyor, geliyor. Gereken işlerimizi yapıyoruz.
Bir sıkıntımız yok çok şükür. Köyde koyunculuk var. Biraz hayvancılık var.
Hayvancılıkla uğraşılan var.
İnek genellikle dört beş sığırımız çıkar. Onlarla ilgilenirler işte köylümüz. Arpaydı, buğdaydı, çavdardı. Bunları ekerler, biçerler. Başka bir pancar bilmem mısır gibi bir şeyler ekilmez su olmadığından.
Evet.
Suyumuz pek kıt, suyumuz yok. Onun için benim de dört tane çocuğum var. İkisi, üçü kız, biri oğlan. Buradan da oğluma e, Erzincan Refahiye'de uzman çavuş görev yapıyor.
Evet.
Gözlerinden öpüyorum. Selamlarımı sunuyorum. Bütün e, Türkiye genelinde
Geline de söyle, gelin kısa geline de söyle.
kime gelinime de söylüyorum burada he. Kızım kızım Alime, Alina'ya da söylüyorum. Ondan sonra e, bütün dışarıdaki kalan gurbetçilerimize selam ve saygı.